Hepinize selam. Bugün Toca Life'da e, Cuma günü verilen, her cuma verilen hediyemizi alacağız. E, ilk Toca Life videom. Sesimle özellikle arkadaşlar, linklerim. Açıldı. Şimdi Cuma günü verilen hediyemizin yerine gidelim. Evet, şimdi e, karakterimi alayım. En son en sonki cuma şeyinde bu su motorisi gelmişti. Onu da size göstermek için elimde getirdim. Hı, hediyemiz geldi. Açalım bakalım. Ay, blinklerim. Bunlar çok iyi. İki tane çok güzel bardak geldi. Onun dışında harika bir çiçek geldi. Bunu gerçekten çok sevdim. Acı biber suyu geldi. Hemen onu deneyeceğiz. Ve bir mektup geldi. Mektup mu? Da böyle mektup tarzı bir şey gelmiş. Ayı ve civcivden. Evet, bu, bunları kesinlikle ev alacağım. Bu mektubu alacağımı düşünmüyorum ama bilmiyorum. Şimdi bunları açalım şöyle. Evet, şimdi hemen bu acı şeyi denemek istiyorum burada. Şöyle bir tane bardak alalım. Umarım acıdır arkadaşlar. Ay, arkadaşlar blinklerim üstünden çıkan dumana bakın. Çok iyi. Hadi içelim. Ee, yanmadı bu. Dur bir bardak daha. Arkadaşlar bu arada e, blinklerim bu arada ha, bu mesela normal olarak şöyle içiyoruz. Ama bu bardakta şöyle içiyoruz. Böyle aşağı giderek şöyle içiyoruz. Normal burada böyle. Neyse çok detay. Ben bunları niye ya attım kutuların arkasına? Blinklerim. Aa blinklerim, ben bayağı da şu şeye de girmiyordum. Oraya da bir girelim. Ee, bunlar burada dursun. Bunları bayağı da bakmıyorum blinklerim. Şimdi bir bakayım şöyle. Ne bu mesela? Bir kalem var. Ben bunu almayacağım. Bunu alırım. Bunu böyle yılbaşı kutuma eklerim. iki bin yirmi bir çoktan geçti. Arkadaşlar ay, blinklerim nasıl ben bunu alırım? Oh, slime. Bunu alacağım. Ama bu sığmıyor. Her neyse. Şu sandalyeyi alayım. Bunlar ne böyle? Buz şeyi. Oh, çok iyi arkadaşlar. Yenge. Uçuyor. Of, bunu alacağım. Hatta bunları bir sonraki videoya saklarız. O videoda şey videosu olacak. Ee, Toca Life'de garip ürünleri deniyorum. Ya da güzel ürünler. Her işte öyle bir şey. Evet, buna bakalım. Ay, bu da değil buna. Bu benlik bir şey değil ama şu. Gerçekten çok güzel. Bunu alacağım. Bunu çok beğenmedim. Zaten erkekler için sanırım. Bu da bebekler için. Benim bebeğim yok. Bu Ritalı kayıt şeyi alayım. Bu da tablo galiba. Bunu da belki alayım. Bilmiyorum, bu kadar şimdi. Şunu alırım ama. Bu gerçekten iyi olur. Şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Başka şu maskeler var. Şu bornoz var. Ay yanlışlıkla bunu açtım ya. Onun dışında bunun pembe versiyonu var. Bunları alıyorum. Çay seti gelmiş. Bunları da alacağım. Bunu giyeceğimi düşünmüyorum. Ey arkadaşlar bu ne bileyim, bu ne? Oo, ben alırım. Ama bu güzel gibi mesela şöyle oturulmuyor mu? Evet. Bunu belki alırım. Şöyle dursun.
Blinklerim çok güzel, bunu da alacağım. Ama bunları sonraki videoda alırım ya. Ben çok şimdiden heveslendim. Evet, şimdi değil. Ha! Benim tacım o. Ya bu niye konulmuyor şimdi ya? Bana mı gıcığı tuttu bunun? Neyse kalsın. Evet, şimdi bunları alalım. Bu arada ben unuttum bile buradakileri. Bunları da alalım. Böyle çöpe atmayayım da. Arka tarafta çöp var. Ben şu bardakları da. Bunları kullanacağımı sanmıyorum ama işte hediye diye alacağım. Evet, bunları sonra ev vlogundan sonra evi sizinle beraber yerleştireceğiz. Şimdilik bu kadar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Yani ilk sesimle gelen bir video. Umarım sesimi de sevmişsinizdir. Ay, diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse bu kadar. Bay bay. Görüşürüz. Öpüldünüz. Öptüm sayın, tamam mı? Aa, dur. Görüşürüz. Öpüldünüz, öpüldünüz, öpüldünüz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve bu ilk Toca Life videomu desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.